Evet dostlar, yepyeni serimize hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım keyfiniz yerindedir. Aylar sonra ilk defa bir seriye başlıyoruz. Bayağı bir özledim buraları. Uzun zamandır oynamak istediğim bir oyundu Graveyard Keeper. Zaten siz de yorumlara yazmıştınız abi oyna, kardeşim oyna diye. İşte ve efendim canım cicim oyna falan diye. Bugüne nasipmiş, full 2K 60 FPS. Cayır cayır başlıyoruz oyuna. Buyursunlar. Videoya geçmeden önce beğenip yorum yapmayı falan filan biliyorsunuz artık yani. Bunları da ben söylemeyeyim lütfen size. Evet. Başlayalım. Oyun çok güzel bu arada. Daha önce şöyle çok az bir şey oynadım denemek amaçlı. Şimdi sıfırdan hep beraber tekrar başlıyoruz. Sıradan bir gün ve kahramanımız çok önemli birinin onu beklediği eve aceleyle gidiyor. Günlük rutinde bile sevmenin ve sevildiğini hissetmenin ayrı bir yeri vardır. Özellikle birisinin seni özlediğini bildiğinde. Aga be. Of. Araba çarptı galiba tam telefon bakarken. Ya da arabayla gidiyordu. Ne oldu, her şey yerinde mi? Neyse dur bakalım. Sakin ol, sadece hayatında yeni bir sayfa açtın. Önünde yepyeni bir bölüm seni bekliyor. Ama eve gitmem gerek. Eve gidebilir miyim? Eve gitmenin her zaman bir yolu vardır. Bir bakalım. Yeni evin bir mezarlık. Bu öldüğüm anlamına mı geliyor? Artık bir mezarlık bekçisi olduğunu doğru tabii. O anlama gelir ya. Nasıl çıkartamadık onu? Ama aşkım için evime gitmem gerek. Ya. O zaman iyi bir mezarlık bekçisi olmalısın. Geriyi kazmalısın. Her şeyi halletmeye yardım edecek. Kimi? Ne tuhaf bir imgelem. Bu kabusta neyin nesi? Pekala. Hadi geriyi bulalım. Hadi bulalım bakalım. Ne varmış evimizde? Bir sandığımız var şöyle. Güzel. Gayet geniş. Yatağımız, uyuyabildiğimiz. Böğürtlen suyu. Aşçı masasında böğürtlen suyu yapabiliyoruz. Tabii malzemelerin hiçbiri yok. Şu an öylesine bakıyorum. Şurada da pişir var. Ha, bu yakıt elde etmek için. Okey. Kömür, odun falan. Tamam. Evimi rahat yapmak. Ha, çalışmak için iyi bir yer gibi görünüyor. Tamam, bu da evi büyütmek için falan tasarım. Burada ne var? Bak şimdilik kapalı. Okey. Bu arada müziğin sesi biraz fazla olabilir. Bunu bir tık kısalım. Okey. Evet, yerin yerini gösteriyor zaten. Burası. Kaz demişti şapkalı dayı, biliyorsunuz. Kazalım. Ellerimizle kazıyoruz, tırnaklarımızla. Lanet olsun. Ben bir kafatasıyım. Geri sen misin? Neden benim geri olduğumu düşünüyorsun? Kırmızı gözlü bir adam bana geriyi kazmam gerektiğini söyledi. Kırmızı göz. Hatırlıyorum. Ah kahretsin. Doğru. Ben geriyim. Beni nasıl buldun? Adam bana tüm sorularıma cevap vereceğini söyledi ama sen soruyorsun reis, anlamadım ki. İyi ama önce sana sormama izin ver. Sen kimsin ve biz neredeyiz? Lan o benim sorum lan. Rüya görüyor olmalıyım. Bunların hiçbiri gerçek olamaz. Sen yeni mezarlık bekçisisin.
Başka ne hatırlıyorum bir düşüneyim. O sesi hatırlıyorum. Hadi gidip bir bakalım. Her şey çok garip. Bunların hiçbir mantıklı değil. Gerçekten hiç mantıklı değil yalnız. Adam şizofren olmasın. Neyse belki evli değildir. Sadece şizofrendir. O hayvanla ilgili tuhaf bir şey var. Tehlikeli olabilir. Eşek mi? Selam eşek. Yeni bir teknolojinin kilidini açtın. Dünyanın eşekleri birleşin. Hadi bakalım. Kasabadan yeni bir ceset geldi. Wow, konuşan bir eşek. Sen beni anlayabilirsin. Hadi konuşalım dedi eşek. Kimsin diye sorduk. Ben ucuz iş gücüyüm. Bu araba benim değil. Bu yüzden ona sahip olan kapitalist piç için çalışmak zorundayım. Lan piçi ne kayıştan söyledim. Ve günde sadece 5 havuç kazanıyorum. Bu durum son derece aşağılayıcı. Nereden geldiğimi biliyorsun değil mi yoldaş? Sosyalist eşek be, yürü be. O piç kurusu söylediğim hiçbir şey anlamıyormuş gibi yapıyor. Her neyse, kasabaya dönmem gerekiyor. Bundan kurtulursun artık. Ben de sana yenisini getireceğim. Ne garip bir yer burası. Yani şu an kadar konuştuklarımız arasında en mantıklı konuşan kişi eşekti anasını satayım. Neyse. Hey, neden böyle bakıyorsun? Hala tazeyken sulu cesedi kap. Sulu mu? Onu morga götürmemiz gerektiğini seviyorum. Nedenini tam olarak hatırlamıyorum. Ama eğlenceli ve karlı olacağına eminim. Hadi bakalım. Hadi yapalım şu işi. Büyük öğeleri almak için E tuşuna bas. Okey. Evet. Morga geldik. Kahretsin, burayı beğendim. Evimde gibi hissediyorum. Otopsi masasına koy dedi reis. Kahvemden bir yudum aldım. Sonra sırada ne vardı? Aa evet, cesetten biraz et dilimleyelim. Ne? Ne? <laughs> O da aynı tepki verdi. Asla. Bu doğru değil. Tabii tabii. Bu doğru bir şey değil. Nasıl unutabilirim? Belki de hafızasını kaybetmiş konuşan bir kafatası olduğum içindir. Nerede olduğumu bilmediğin doğru mu? Benim kafatası olduğum doğru mu? <laughs> Bu arada hiçbir şey doğru değil burada. O yüzden kapa çeneni ve sana ne diyorsam onu yap. Nasıl eve gideceğimi söyleyeceğine söz veriyor musun? Bir bira için sadece köy tavernasında et ticareti yapman yeterli. Konuşan kafatası asla yalan söylemez. Sonra bana birayı getir, ben de sana öteyim diyor kısacası. Evet, yeni teknolojilerin kilidini açtık. Taslak hazırlık yeri, palet, et. Okey. Evet, bir kayda bakayım dedim. Mikrofon sesi çok hoşuma gitmedi. Niye bilmiyorum. Ama neyse, diğer bölümlerde ayarlarız artık. Aşırı da rahatsız etmiyor zaten dinlediğim kadarıyla. Beden otopsi masasına koy ve biraz et dilimle. Okey. Evet, et alabiliyoruz. Hatta burada bilinmeyen vücut parçaları falan var. Bayağı bildiğin Hannibal'a bağlıyor iş yani. Et de güzel duruyor yalnız. Harbi yenur. Çalışalım. <laughs> Hayda. Eti aldıktan sonra burger, sandviç ve ızgara et tarifi geldi. Bu gerçekten <laughs> biraz tiksindirici. Buna alışacaksın. Peki cesetle ne yapmalıyım? Bilmiyorum, hadi gömelim. Cesedi al, seni mezarlıkta bekleyeceğim. Alalım. Şurada da açılacak yerler var bu arada. Tamir edilecek, açılacak yerler. Morg masası falan filan. Bu neymiş? Yolu temizle diyor. Ceset kapağı. Aa, bu da galiba cesedi yakabildiğimiz bir şömine gibi bir şey sanırım. Evet, cesedi aldık.
Oyunda biraz sis var bu arada. Az önce böyle değildi. Sis başlamış bir tık. Evet, hadi gömelim. Mezarlıktaki taslak masasını kullanın. Mezar için bir yer işaretle. Dikkatlice mezara koy, göm. Bura bizim mekan herhalde. Yani parayı ekmek teknemiz burası olacak. Evet, bir mezar yeri inşa edelim. Şöyle inşa edelim. Kaz babacığım. Güzel. -2 bir şeyden gitti ama neyden gitti? Neyse. Üstünü de kapatalım. Defin belgesi diye bir şey aldık. Güzel iş. Bu defin belgesi atılıyor mu? Para, alkol. Alkol eskiden çok hoşuma giderdi. O kahretsin, psikopos geliyor patronum dedi. Ha, <laughs> okey. Biliyorum. Ona bu defin belgesini sor. Sana bir şeyler söyleyecektir. Şimdi gitsem iyi olacak. Morgda biramı bekliyor olacağım. Tamam. <laughs> Sese bak ya. Olacak şey değil. Çok yorgunum. Neden? Neden her hafta buraya gelmem gerekiyor? Paşam selam. Ah canım. Yeni bekçi. Onu 30 yıldır bekliyoruz ama yanlış bir şey yokmuş gibi yapıyor. Herhalde bizden mi bahsediyor anlamadım. Çevrede bazen sıkıntı olabiliyor da sıkıntı değil, anlıyoruz. Bunu söylemek zorunda kaldığım için üzgünüm ama mezarlık berbat durumda. Haftada bir geliyor madem bir el ataydın. Düzelten kadar seni vaizliğe terfi ettirmenin imkanı yok. Evet, bir öğretici daha geldi. Mekanlarda konum yazar, altında kalitesi yazıyormuş. Kalite artırmak için mezarları onar diyor. Okey, tahta işaretin kilidini açtık. Mezarlık kalitesini en azından 5'e ulaştırabilirsen sana terfi vermekten memnuniyet duyarım. Şu an kaç? Ben her şeyde iyiyimdir. Bu yüzden onun iradesini temsil etmek için seçildim. Haha lan onun dediği de yaradan. Eski bekçi eşyalarını buradaki bir sandıkta tutardı. Orayı kontrol etmelisin. Şundan bahsediyor herhalde. Gelecek hafta tekrar geleceğim. Aslında buraya her şunlarda günleri temsil ediyor. Şöyle bir günde mor broş gibi olan günlerde geliyormuş. Belki rüya görmüyorum. Acaba bilmeden bir şey mi? Ah bekliyor. Ne söylemeliyim? Buraya niçin geldin? Bu benim görevimin bir parçası. Hoş olmayan kısmı diyelim. Eski bir gelenek. Gelenekler ve ritüeller hakkında çok fazla şey bilmiyorum diyor. <laughs> Bunu söyleyen psikopos. Ve az önce her şeyde çok iyiyim diyordu. Ben sadece onun gücünü ve ihtişamını temsil etmek için buradayım. Ufak bir sorun var. Bu defin belgesi ne reis? Bir ceset ebedi istirahate uğurlandığı an defin belgesini köydeki tavernada para karşılığı takas edebilirsin. Evet, yeni bir taslak daha geldi. Ben bekçi değilim ya. İşten eve gidiyordum. Ha, güzel bir şaka. Ben kendimle mizahçıyım. İşte bir tane. BB kimdir? Kim? Ben. <laughs> Ay, ah, çok iyi. Bir daha yapma. Nur topu gibi. Gülelim ya. <laughs> Çok iyiydi bence. Gayet iyiydi yani. Şu vaizliği alalım bari. Adamla ters gitmeyelim. Mezarlığı nasıl düzelteyim? Sadece hepsi onlar. Benim için bir saat bile sürmez ama bu senin işin. Vay be. Tamam, ayrıl diyelim. O da oyunun giriş kısmı olduğu için konuşmalar çok uzun olabilir. Ben size ara sıra özet geçeceğim. Rahat olun. Tahmin kitlenin kendisi her zaman yenilerini üretebilirsin. Vay be. Reis çok kıymetli bilgiler veriyor. Yeni ürünler yapmak için ilgili teknolojinin kilidini açman lazım. Kilidi açmak için şu puanlar gerekiyor. Kırmızı olan el yapımı, beceriler, yeşil olan bitkiler, çiftçilik falan. Mavi noktalarda ruhani şeylermiş. Okey. Evet. Ağaç kesme, taş toplama falan geldi. Üf, anasını sayın seyirciler.
Bayağı bir geniş. Skill ağacı, yetenek ağacı diyelim. Teknolojiler artık her neyse. Teoloji, anatomi, simya, kitap yazma bile var. Güzel. Diğer dördü de zaten çiftçilik falan filan temel şeyler. Evet, şuna kazarak başlayalım mesela. Oha, eksi 28'miş bu arada. Az önce gördüğümüz işaret kalitesiymiş. Biraz uzun sürecek. Şu çalıları halledelim. Gerisine bakarız. Yani daha sandığa da bakacağız. Unutmayalım. Bu arada dışarıda çok ses var. Umarım size gelmiyordur. Evet, burada ahşap tamir takımı. Al hepsini. Demir var. Pas balta, balta, malta onları da alalım. Şimdi o tarafı göstereyim ama şunları bir onaralım biz. Ama sınırlı sayıda var. Şu eksi 3'lerden başlayalım ilk önce. Tahta ağaç için 2 tane istiyor ya. Az önceki bir tane istiyordu. Taş mezar tam bu bir tane istiyor. Bunu onarabiliriz. Şuna bakalım. Taş ağaç bu da bir tane istiyor. Bunu da onar. Başka şuna bakalım. Tahta işaret bir tane istiyor, onaralım. Bak şuradaki tahta ağaç bir tane istiyordu. Buradaki iki tane istiyor. Neden? Neyse şu çiti de onaralım. İyi, eksi 14'e kadar düşürdük bile. Şimdi şu mezar taşını onaralım. Evet, bunu da onardım. Şu an eksi 9'a kadar düşürmüş olduk. Gayet iyi. Şöyle bakıyorum başka bir şey var mı? Gerçi enerjimiz de bitmiş. Okey, tamam. Let's go. Şunu toplayabiliyor muyuz? Ha, henüz topluyor. Ha, çiçeği toplayabiliyoruz ama mantarı toplayamadık. Teknoloji gerekiyormuş. Şunu da kesemiyoruz. Teknoloji lazım diyor. Şu enerjimizin yettiği kadar şu evimizin önündeki çalıları da bir temizleyelim diyecektim. Enerji bitti. Neymiş? Tomruk koyma yeri. Bu da taş koyma yeri. Okey. Şununla da muhtemelen evimizin oraları düzenliyoruz. Yatalım uyuyalım bakalım. Oh mis. Güzel enerji fulledi. Yeterince dinlendim. Bu reis kim? Bu iyi değil. Hiç iyi değil. Kim olduğunu sanıyorsun? Vallahi reis ben de bilmiyorum ya. Ben yeni mezarlık bekçisi. Yaşasın. Vay be, ben buradaydım. Ben Yorik. Çok yalnızım. Zavallı zavallı ben. Burada olman çok kötü. Nasıl ya? Bekle. Hayır, tam tersine. Seni gördüğüme çok sevindim. Geriye falan giydiriyor. Kimi kandırıyorum ben? Burası korkunç. Özellikle sağ alt köşe mezardaki adam çok kaba. Ondan kurtulabilir misin? Onu kaz ve nehre at. Dayı neden? Hayattayken çaldığım bu belgeyi <laughs> bile verebilirim sana. Ceset çıkarma belgesi. Okey. Aa, adama ayaküstü... Ulan bak dilim tutuldu anasını satayım. Adam ayaküstü giydirdi bize gitti. Ne sıkıntı yok. Herkes manyak ya. Üf, hava çok güzel yalnız. Tam böyle yağmurlu çıtır çıtır. Bu arada burada da havalar soğudu zaten. Kapşon takmaya başladım. Mükemmel kelime artık çok sık göremeyeceksiniz arkadaşlar. Evet, şunları kazalım. Şimdi köye doğru gidelim bakalım. O eşek her gün gelmiyor herhalde. Şu günlerde geliyor sadece. Ha, pardon şunda. Sen zaman... Ha, zaman böyle akıyor. Tamam, saat yönünde akıyor. Üf, şu tarlanın güzelliğine bakar mısınız? Harika bir geçiş olmuş. Oh, şuralarda biraz koşturayım.
Şimdi burada da köylüler falan var da bunlarla çok iletişime geçmek istemiyorum şu an. Neyse adamın ağacını da kesmeyelim. Aa, burada da bir mezar var. Burada kesin bir olaylar var bak. Neyse bakarız bir ara. Şu oyunun alışma kısmına bir bitsin de antrenman kısımları hallederiz. Şu daş mı? Aa, daş. Keselim. Güzel 3 tane taş parçası aldık. Evet, hana girdim.
Piron.
Vadala vadala bup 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 bup. Oo, ablamız şarkı söylüyor. Severiz.
Down.
Benim tarafımdan sevilmek istiyorsun.
Down.
Falan filan. Ortam güzel ya. Tatlı. Vallahi şuraya oturup bir tane gömesim geldi de işimizin başındayız. Bu haklı daha sonradan hepsiyle konuşacağım. Hiç merak etmeyin. Şu kadınla bir konuşalım ama. Evet, Bayan Chan Monroe'nin kilidini açmışız. Merhaba. Ne istiyorsun? Ben bir mezarlık bekçisiyim ve sana bazı sorular sormak istiyorum. Anlıyorum.
Down.
Aynı mırıltıyı günde kaç kez duyuyorum biliyor musun?
Voila.
Sana ayıracak vaktim yok küçük adam.
Down.
Küçük mü? Yo, gayet. Kendine daha fazla inancın olduğunda geri gel. Lan lan ah. Götüm ya. Şu enter reis çağırdı beni. Bir dakika alabilir miyim? Reis bir dakikamız bile satılık alabilirsin. Bayan Cham sen ne dedi? Kelimenin tam anlamıyla kovdu. Ah, her zaman sosyetik, asla kimseyle konuşmaz. Ben kimse değilim, yerel mezarlık bekçisiyim. Hemen de kalktı yani. Yakında yerel kilisenin rahibi olacağım. Üf, ne kayılkel. Ben tanınmış bir şairim. Bazı küçük çevrelerde tabii. Benim adım Wagner. Bir gün ona şiirimi okuyacağım ve sonra... Ama önce yazmam gerek tabii. <laughs> Kağıt ve mürekkep lazım. Aynen reis. Biz ilkeliz, siz marjinalsınız. Belki bana biraz getirebilirsin. Yalnız rolümü de hemen sahiplendim. Yeni bir teknolojinin kilidini açtın gazeteci. Abi bunu duymuştum bak. İnsan hakkında küçük ayrıntıları fark ettim. Bunu bir araya getirdiğinde bir hikayen olur. Bazen diyaloglardan hikayeler alabilirsin. Çok iyi. Bu hikayeleri de kullanacağız yani. Nerede buluruz bu kağıt mürekkebi? Kilisede biraz olabilir ya da üretebilirsin. El işçiliğine alışık değilim ama senin gibi yetenekli bir adam bunu kolayca yapabilir. Ayrıca yaşlı astrologdan da alabilirsin. Eskiden hilal günü deniz fenerine giderdi. Ben buna not almam lazım yalnız. Ben bunları unuturum günleri. Bu saçma kavgadan önce şeyde doğru okuyamadım. Deniz feneri nerede? Köyünde olsun da okey. Yaşlı astrolog, yaşlı ve deli. Onun aptal olduğuna inanabiliyor musun? Bana dünyanın yuvarlak olduğunu söyledi. Ne saçmalık. Ya reis tamamen saçmalamış, tava kadar düz dedik. Kendi içimizden de bu astrolog etraftaki en zeki adam. Belki nasıl eve gideceğimizi biliyordur diye de geçirdik. Evet, şununla konuşalım. Ölü Atlar Tavernası'na hoş geldiniz. Ben Horodrik. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bu arada dediğim gibi oyunun ısınma kısmı olduğu için bayağı bir konuşma var. Öğretici kısım. Mezarlıktan geldim. Bugün burada uyandım ve o zamandan beri işler çığırından çıktı. O affedersin, seni nasıl tanıyamadım ya. Güzel, bu gayet iyi. Daha reis ben kendimi tanıyamıyorum. Sen beni nasıl tanıyorsun? Küçük köyümüz için işler iyiye gidiyor gibi görünüyor. Kiliseyi ne zaman açmayı planlıyorsun? Düzenledikten sonra. Evet, bir süredir kimse ilgilenmiyordu. O halde işimize bakalım, olur mu? Sana nasıl yardım edebilirim? Bende bir defin belgesi var reis. Satın alacağını söylediler.
Evet haklı. Köyün başkanı olarak antik sözleşmeye göre para karşılığı almam gerekiyor. Tabii ki yeterli param varsa. Nasıl yani? Köy zor zamanlardan geçiyor. Para konusunda biraz sıkıntıdayız. Aa, bizim köy de öyle. Ama bizim köy biraz büyük. Fakat kilise açar açmaz acılar köye çok sayıda parlak para getirecektir. Okey. Eve nasıl döneceğimi biliyor musun? Ya bunu herkese sormayayım bence ya. Deli sanmasınlar lan beni. Neyse bunu sormayacağım, bir kalsın. Biraz taze et takas etmek istiyorum. Etin köyümüzde hassas bir yeri vardır. Satın almaktan memnuniyet duyarım. Yalnız üzerindeki kraliyet eti damgasını görmem gerekiyor. Okey, damga bulacağız. Yıllar önce bir kaçak et problemi olmuş. O yüzden kraliyet tarafından denetleniyor şu an. Etin damgası var mı? Yok. Etin iyi görünüyor ama nereden bulduğunu bilmek bile istemiyorum diyor. Evet, damgayı nereden bulabiliriz? Kilisenin yanındaki kraliyet hizmet kutusuyla bir form gönderebilirsin ama pahalıya patlar. Bir yol daha var. Sırf komşu olduğumuz için söyleyeceğim. Yaklaş. Yaklaştım. Sinek adında bir adam var. Onda sahte bir kraliyet damgası bulunuyor. Ya çakal, az çakal değilsin. Ama dürüst olmak gerekirse onu bir süredir görmedim. Bayan Çağım'a da sorabilirsin. Snake'i bulmaya yardım edecektir. Hadi bir ayrıl diyelim. Ah bekçi, lütfen bu mektubu alıp demirci Krezvolt'a götürebilir misin? Yaparız. Evet, o nerede buluruz? Köyün güneydoğu köşesinde, yani sağ alt tarafta, okey. Ha, bu arada bira da alacağız senden. Neyse şu görevi bir halledelim. Yine mi sen ya? Dedi. Ha, şundan lazım. Bu neyse. Yok bizde yok şu an. Tamam ayrıl. Evet, sağ alta doğru gideceğiz. Şu çilekleri toplayabiliyor muyum? Yok, hala toplayamıyoruz. Okey. Demirci burası galiba. Örs falan var. Semres, hey ne bakıyorsun öyle? Hiç, sadece etrafa bakıyorum. Buradaki mezarlığın bekçisiyim. Kim olduğunu sorabilir miyim? Ne yazık ki köyün demircisi benim. Adım Krezvolt. Evet, mektubu verelim. Sen bir mektup var. Bir mektup ha. Elbette bir dakika uzaklıktan buraya gelip rahatını bozamaz beyefendi. Huyundan vazgeçmez. Dırdır ettiğim için kusura bakma. Görünüşe göre bu benim yeni alışkanlığım. Alışkın ben ya. Slime'lar tekrar gelmiş. Odadaki konulardan kurtulmamı istiyor. O yeşil işe yarayacak vaktim yok ama belki sen yardım edebilirsin. Paslı kılıçla enerji iksirini al, zımpara tezgahı üzerinde bileme taşı kullanarak tamir edebilirsin. Bileme taşı sende kalsın yeğenim. Belki lazım olur diyor. Okey. Evimin yanındaki sur birikintilerinin orada olmalılar. Yani ya şurada ya da şurada herhalde. Evet, oyunda bazı eylemler enerji harcıyor. Gördük onu. Ek olarak savaşmak da enerji tüketir. Hatta savaşmak sağlık da tüketir diyor. İksir ve yemeklerle doldurabilirsin. Uyuyunca da yenilenir. Okey. Evet, şurada bileyelim kılıcımızı.
Evet, bir tane 8 bitlik oyunların bir tanesi Allah aşkına slime koymayın ya. Bir farklılığınız olsun ya. Gerçi bu oyun eski olabilir. Emin değilim. Bu arada bütün diğer silah var oyundaki. Onunla da oynayacağız. Hiç merak etmeyin. <laughs> İsimleri de çok ironik. Evet, slime'ları kestik. Şimdi şu reisin yanında şöyle bir durup özet geçeyim hemen. Normal işimizden eve dönerken marketten yiyeceğimizi içeceğimizi aldık. Manitanın yanına ya da karımızın tam bilmiyorum. Çok detay yok. Dönerken birden araba kazası geçiriyoruz ya da öyle sanıyoruz. Başka bir şey de olabilir. Telefona bakarken oluyor bunlar. Vay efendim, neyse sonra kendimizi bir siyah şapkalı, siyah ceketli ve dayının karşısında buluyoruz. Dayı da diyor ki sen mezarlık bekçisi olacaksın. Yeni hayatın böyle. Neyse diyor ki git Geri'yi bul. Kafatası geride. Geri'yi buluyoruz. Geride hafızasını kaybetmiş. Muhtemelen buradaki eski mezarlık bekçisi. Bize olayları öğretiyor biraz. O da dedi ki bana bir bira kap gel. İşte o bira için köye geldik. Köydekiler de bize görev verdi. Demirciye gittik. Demirci görev verdi falan filan. Yani normal eğitim sürecinde ilerliyoruz şu an. Piskopos da dedi ki şu mezarlığı düzgün bir yere getir de kilise açalım, seni de rahip yapayım dedi. Ama muhabbetler tabii bu kadar ciddi bir şekilde geçmiyor. Ya bu oyun harbi muhabbet işini çok iyi becermiş. Yani diğer rakiplerine kıyasla baya baya iyi. Şu an kadar geldiğimiz kısım kadarıyla. Evet, görevimizi verelim. Slime'lar yok edildi. Basit demir parça verdi. Bir de hikaye kazandık. Güzel, bir tık anlatacak bir hikayemiz var. Aferin, bu bileme taşını al. Lazım olur. Metal cevher nerede reis? Metalle çalışmak istiyorum. Nerede bulabilirim dedik. Batı tarafındaki nehrin karşısında büyük bir bataklık var. Batı tarafındaki nehrin. Tamam. Yani köyün sol tarafı. Okey. Köprü çökmeden önce orada cevher toplardım. Tamam. Güzel. Şimdi gidip meyhaneci reise görevi tamamladığımızı söyleyelim. Kılıç kullanmayı bilmen güzel. Griswold bana anlattı. Al bir bira. Oy kralsın. Güzel, birayı da para vermeden halletmiş olduk. Nice, eve dönelim artık. Ya şu yol efsane güzel olmuş yalnız ya. Çok tatlı yol. Yol çok uzun ama <laughs> grafikle kurtarmış işi. Ha, şu yukarısı nereye? Büyük Engizitör'ün emriyle bu yol şu tarihe kadar kapalıymış. Şuraya kadar. Okey. Bunları benim not almam lazım acilen. Aha, geri burada bizi bekliyor pusuda. Neredeydin? <laughs> Köydeydim. Burası çok ayıp ama bir o kadar da gerçekçi görünüyor. Ve birdenbire ortaya çıkmam herkes tarafından normal karşılandı gibi görünüyor. Kesin şizofreniz ya. Gerçi şizofren olsak farkında olmazdık. Lanet olsun, düşüncelerimi çalıyorsun. Çalmak. Kulübenin altında bir mahzen olduğunu hatırlıyorum. Bazı erzaklar orada saklanıyor olmalı. Bu kesin eski mezar bekçisi ya geri. Aga be. Güzel, böğürtlen, elma, mantar toplayabiliyoruz artık. Bu tek taraflı bir ilişki gibi olmaya başladı ya. Bana bir bira getir, sana bir sürü önemli şey daha söyleyeceğim. Eve nasıl gidebileceğin gibi. Hadi bakalım. Biran hazır. Vereyim sana. Sorun var mı? Ya birayı şu an veremiyoruz. Lan acaba adamın verdiği bira işe yaramıyor mu ya? Başka bira mı almamız gerekiyordu? Neyse. Şu dar yol hakkında diyelim. Şundan bahsediyor sanırım. Bu bir belagat sanatı. Tüm cevapları veren sihirli bir kafa gibi mi görünüyorum? <laughs> Teknik olarak evet. Kahretsin, çok çakalsın. Mekanımda birayı bekleyeceğim. Bira yoksa cevap yok. Mekan dediği de morg.
Şunu da toplayalım bari hazır açılmışken. Lan ağaca da vurduk. Neyse onu da alalım. Büyük parça düştü. Büyük parçaya koyacağımız tomruk vardı şurada. İlk şuna bir toplayayım. Şunu da kucaklayayım gideyim. Ha, buraya da ekin ekebiliyoruz sanırım. Evet, şunu şöyle koyalım. Şimdi gidip gerinin şeyini verelim. Birasını. Bir de reis o nasıl içeceksin ya? Al bakalım. Hey biram nerede? Al bir bira. Görev tamamlandı. Bu arada ilişkimiz de artıyor. 20 arttı az önce. Ah ne büyük bir hayal kırıklığı. Sanırım daha güçlü bir şeye ihtiyacım var. Pekala, iyi birine benziyorsun. İşte sana birkaç tavsiye. Etrafta dolaşarak başka bir dünyadan olduğunu anlatmayı bırak. Bugün bir tavernada içki arkadaşını laflıyorsun. Yarın bir bakmışsın kasabada ağır direğin üstünde res belki de haklı, daha dikkatli olmalıyım diye hak verdik. Son neydi? Birkaç son var. Artık 20 ilişkiye ulaştığımız için kilidi açabiliyoruz. Eve nasıl gideriz? Kolay. Cadı tepesinde bulunan portalı kullanabileceğine eminim. Cadı tepesi dediği az önce geçemediğimiz yer. Hani şu tuhaf güne kadar kapalı olan. Önce onu açmam gerekir mi? İçinden geçmem yetiyor mu öyle yani? Bak belli ki burada bir beynim yok. <laughs> Bu yüzden bu bilginin nereden geldiğinden emin değilim diyor. Sana hatırlayabildiğim her şeyi söyledim. Belki kütüphanedeki bazı kitaplar sana yardım edebilir. Kilise mahzeninde bir kütüphane var. Ya da astrolog bir şeyler biliyordur. Akıllı adam. Kütüphaneye nasıl gideriz? Kilise aracılığıyla. Sanırım şarap mahzeni kilise mahzenine bağlı olmalı. Şarap mahzeni dediği ha bizim evin altındaki morg bile bağlı. Aa burada bağlıymış lan. Şuradan. Galiba şuradan gidiliyor. Burası kocaman bir ağ dedi. Balık tuttuğu bir yanı anlatıyor. Bir kesin bu balıkla yakaladığımda lanet olsun ne kadar büyük olduğunu gösterecek elim yok. <laughs> Ama çok büyüktü. Ben inanıyorum reis, gayet büyüktür. İdealdir yani. Balık hikayelerinden nefret ediyorum. Ve bir keresinde bak reis yani ne diyeceğim, gitmem gerekiyor biliyor musun? Elbette bacaklara sahip olmak güzel tabii ya. Bana biraz şarap getirmeyi unut. Ulan sen ışınlanıyorsun lan. Neyse hadi görüşürüz sonra. Geriyi sevdim bayağı ya reis. Bir de aynı kadehi paylaşıyoruz ya, bir duygusallık oldu aramızda yani geriyle. Ulan o kadar uzun zamandır oynanış videosu çekmiyorum ki yani kendimle deli gibi konuşabiliyorum hala kendi kendime. Ama kameraya bakmayı unutuyorum ara sıra, kusura bakmayın. Olur öyle şeyler. Evet, uyuyup uyanalım. Bayağı gecede saat geç oldu oyunda yani. Bu arada belli bir saatte bayılma olayı olmadığı için mutluyum. Ama muhtemelen çok fazla enerji zorlarsak bayılıyoruzdur. Ve evet dostlar, bu bölümü şimdilik burada keselim. Çünkü kaydın nasıl olduğuna bakmam lazım. Dediğim gibi bölümler çat çut çat çut çatır çutur gelecek. Siz yeter ki beğenin, yorum yapın, destek olmayı unutmayın. Yeni oynanış serilerine de başlıyorum. Çok yakında hatta bir sürprizim var. Stardew Valley'in de yeni sezonu artık bir iki hafta içinde başlayacak diyelim. Yeni modlarla beraber. Beğenin, yorum yapın, abone değilseniz abone olun ve en önemlisi de keyifli kalın.